Merhabalar, ben Aybala Umay YILMAZ. Gebze Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü 4. Sınıf öğrencisiyim. Değerli hocam Profesör Doktor Arif Çağdaş AYDINOĞLU danışmanlığında taşınmaz değerlemede etkili kriterlerin sektör paydaşlarına göre çok kriterli karar verme teknikleriyle karşılaştırma analizi adlı proje yürütmekteyim. 125 farklı kriter, taşınmaz etki eden 125 farklı kriter 6 farklı ana başlık altında toplanmıştır. Bu 6 farklı ana başlık mali özellikler, parsel özellikleri, kentsel fonksiyonlarına erişim, ulaşım özellikleri, bina özellikleri ve bağımsız bölüm özellikleridir. Hazırlanan anket 3 farklı sektör paydaşında 4 farklı ilde uygulanmıştır. Bu sektör paydaşları tapu belediye çalışanları, akademisyenler ve emlakçı gayrimenkul danışmanları olarak 3 farklı gruptadır. Çok kriterli karar verme yöntemlerinden biri olan Best Worst metot kullanılarak ağırlıklar hesaplanarak tablolar ve grafikler çıkarılmıştır. Bu tablolar ve grafiklerde bütün kriterler arasındaki sektör paydaşlarına ait olan ağırlıkları görebilmekteyiz. Sonrasında aykırı değerlerin saptanabilmesi için R yazılımı kullanılarak box plot grafikleri çıkarılmıştır. Ve bu aykırı değerler dışarıda tutularak coğrafi bilgi sistemleri tabanlı değerleme otomasyonu yapmayı hedefliyoruz.